La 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 la. Oha! Evet dostlar.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız?
2 dakikada, ha pardon 4 dakikada
3-4 dakikada. Şöyle göstereyim.
evi toplamaya çalışacağız. Ya zaten girişte de görmüş olduğunuz gibi zaten başlık videonun başında da çok azıcık bir gördünüz zaten.
Şimdi evin dağınıklığını göstereceğiz size arkadaşlar.
Şimdi isterseniz salona geçelim. Sürpriz. Evet. Hemencecik evi 4 dakikada toplayacağız. Tamam Defne.
Yapma.
Şimdi Defneciğim süremizi başlatabilir misin?
Bak evi toplamaya başladılar. Hadi sen de.
Şöyle gel, şurada koyalım.
4 dakikayı gösteriyorum. Şöyle.
Dur bekle, şöyle yapalım.
Evet.
Başlayacağız. Hazır mısınız? 3, 1.
3, 2. Evet dostlar, başlat süremiz. Tik tak tik tak tik tak.
Peluşları.
Evet. Yastıkları ben hallediyorum. Buyurun hanımefendi.
Ela ne yapıyorsun? Ela'ya bakar mısın?
Ela'cığım çekil. Videoyu alsın bizi. 3 dakika mı?
Ya şuraya Ela.
3 dakika kalmış. Ela, Defne.
Ne?
Her buldum peluşu atıyor mu?
Ne?
Ela yavaş.
Dostlar, Ela da yardıma o geldi.
Ben yanıma geldim.
Şöyle süre.
Neyse sen burayı topla hadi.
Devam eden süre.
Her şey yerli yerine.
Ela şunu çek. Ela şunu çek. Ela unicorn çek.
Şimdi nereye koyayım?
Ela unicorn çek. Ya da ben çekerim.
Yükle.
Ela. Tamam.
Dombi.
Dombi, dombi, dombi. Evet dostlar, muazzam ilerliyoruz.
Nereye götüreceğiz? İlacım hadi burayı topla, hadi burayı topla sen.
Videoda kaç kere
Yaz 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 toplasana.
kaç tane emoji buldunuz acaba? Yorumlara yazmanızı bekliyorum.
İlacım gel gel gel. Burayı topla hadi sen ya.
Yine çabuk bunları şunları.
İla hadi koş koş bunları topla. Biz arkadaşlar devam ediyoruz. 2 dakika kaldı. Ya sen
2 dakika!
Her şey yerli yerine.
Ben şuradan bir bakayım.
Legoların çekmecesi ayrı. Yağız. Legoların çekmecesi ayrı. Minik oyuncakların çekmecesi ayrı.
Defneciğim şey yapacağına top.
Arabaların çekmecesi ayrı.
Anne bunları ben nereye koyacağım?
O en baştaki büyük beyaz şeyin içine.
Ya çok az kaldı, çok az kaldı, çok az kaldı. Bir dakika.
Defne'ye söyleyin yerlerini.
Defne o oyuncaklar.
Legoların çekmecesi sarı Yağız. Legoların çekmecesi sarı.
Burada Lego yok.
Çok az kalmıştı be.
Bir dakika kaldı. 1 dakika 20 saniye.
Ela koş. Bir dakika ya. Ya. Ama topladık biraz.
Biraz mı dedi topla.
Yaz ben alttakileri çıkarttım. Bana çıkart. Yaz al bakalım şunu hadi. Yaz arabaları al bakalım yerine koy. Sır. Al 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 al. Al. Defne şu beyaz kutu.
40 saniye.
40 saniye mi? İlerle ilerle. Ela çabuk. Çok az kaldı süremiz.
Nereye nereye? Hamburgerler.
Dostlar bizi görmüyorsunuz siz. Siz bizi görmüyorsunuz.
Ver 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 kamerayı bir ver, kamerayı bir ver.
Defne kamerayı...
Arkadaşlar peluş oyuncak buldum bir tane.
Defne bunlar bize sıkıştı.
Bitti bitti. Arkadaşlar süremiz bitti. Çalıyor şu an. Bu videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bye bye.
Bye bye. Evet dostlar, biz bir ara salonun öbür tarafına gittik. Siz bizi göremediniz. Bu durumdan dolayı çok ama çok özür dileriz.